Hocam hoş geldiniz. Tebrik ediyoruz. on dokuzuncu şampiyonluk ve dördüncü yıldızın sadece bir ayağı kaldı hocam. Ee, öncelikle hocam duygularınızı alalım.
Teşekkür ederim. Tabii çok mutluyum bir defa. Ee, çok gururluyum. Ee, şampiyon olmak hakikaten çok bambaşka bir duygu. Kaç defa olduğunuz hiç önemli değil. Şampiyon olmak çok önemli bir şey. Rakiplerimize teşekkür ediyorum buradan. Hepsine. Biz hepsine saygı duyarak oynadık. Ancak sahadaki de mücadelemizi vazgeçmeden devam ettirdik ve başarıya ulaştık. Sahada mücadele ettik ama dışarıda hep saygı duyarak devam ettik. Emeği geçen herkese teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu süreçte bize desteklerini veren, bizden ilgilerini hiç esirgemeyen, hep yanımızda hissettiğimiz, başta başkanımız olmak üzere yöneticilerimiz, profesyonellerimiz, çalışanlarımıza, taraftarlarımıza ve gece gündüz benimle uğraş veren çalışma arkadaşlarıma sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. on dokuzuncu şampiyonluğumuz tüm Galatasaraylılara kutlu olsun, hayırlı olsun. Tabii burada en önemli paydayı da aslan futbolcularıma veriyorum. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum ve alınlarından öpüyorum. Yine elimiz kalbimizde, yine yüreğimiz gururla dolu, yine şampiyon Galatasaray. Emeğe geçen herkese buradan sonsuz teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
Aslında hani bu elimiz yüreğimiz de gerçekten öyle hani hisli bir duygu ki gerçekten, yani o hep biz buradan yayınlar yaparken Florya'daki aile havasından, oradaki atmosferden, ambiyanstan, aşçısından e, malzemecisine, sporcusundan antrenörüne, yöneticisine kadar hani bu zamana gerçekten ne kadar zor gelindiğini ama ne kadar bir bütünlükle gelindiğini biliyoruz. Siz tekrar elinizi kalbinize koyduğunuzda bu şampiyonluğu kime armağan edeceksiniz? Az önce başkanımız bunu on ikinci adamlarımıza armağan etti, taraftarımıza armağan etti.
Şimdi bu e, bir defa geçen sene çıktı ortaya. Çıkma sebebi de biliyorsunuz son maçı Kadıköy'de oynamaya gitmeden önce seyirci yasağı olduğundan dolayı bize sevgilerini göndermek isteyen dünyadaki tüm Galatasaraylıların mesajları bana bir gece önce, iki gece önce e, sevgili Hasan Tankaya tarafından ulaştırıldı. Hakikaten çok heyecanlandım. Gece onun oyunculara sunulmasına karar verdim. Ertesi gün taktik dersinden sonra onu böyle daha da e, coşkulu hale getirerek oyuncularımızla paylaştık ve O gün Kadıköy'de elimizi yüreğimize, kalbimize götürdük. Bugün de devam ediyoruz. Çünkü herkes bize belki ulaşamıyor ama çok güzel bir his gelişti. Bu histe elimizi götürdüğümüz zaman sanki dünyadaki bütün Galatasaraylılarla bir şekilde iletişim kuruyoruz gibi oluyor açıkçası. Bu önemli bir şey çünkü burada elli bin, altmış bin, yetmiş bin ama otuz milyona yakın bir Galatasaraylı topluluğunu bir şekilde hissetmek gerekir. Onların orada kalbinin bizden attığını biz biliyoruz. Bizim de onları çok sevdiğimizi ve bu çalışmalarımızın, bu şampiyonlukların bir şekilde onlara ulaşması gerektiğini de biz biliyoruz. Bu alışveriş inanıyorum ki çok daha ortaya önemli şeyler çıkaracak. Benim bu şampiyonlukla ilgili başka özel bir düşüncem var. Ben geldiğim günde konuştuğum cümle şu. E, tüm Galatasaraylıların gurur duyacağı bir takım eğer kurabilirsem bundan çok mutlu olurum diye. E, bu ifadeyi kullanmıştım. Bunu sağlamış olmanın da gururunu yaşıyorum. Bu gururu bana yaşatan herkese, emeğe geçen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Hakikaten ne kadar onlarla gurur duysam az, ümit ediyorum Galatasaraylı da biz de onlarla ne kadar gurur duysak azdır cümlesini şu anda kuruyordur inşallah.